Merhaba arkadaşlar. Bölme bölünebilmeye çalışacağız bu videoda. Bölmeyi ortaokuldaki kısımdan da alıp biraz geleceğiz. Oraları da biraz tazeleyeceğiz. Ne olur ne olmaz dedim. Belki bölme konusunda sıkıntı yaşayanlar vardır dedim. O kısmını anlattım. Şu sıfır koyduklarımızda var yani yukarıdan indiriyoruz, bir şey yapmayınca sıfır atıyoruz. Onu karıştıranlar ya da bilmeyenler için de ona dair soru tarzlarına da yer verdim. Devamında bölme algoritmasını da kullanarak videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Başlayalım. A sayısının B ile bölümünden elde edilen bölüm C kalan K olsun diye başladım. Burada biliyorsunuz A kısmı A, burada A'nın olduğu yer bölünen, B'nin olduğu yer bölen, C bölüm, K'ya da biz kalan diyoruz. Bunların arasında bir ilişki var arkadaşlar. Biz buna bölme algoritması da diyoruz. Bunu sağlama da diye düşünebilirsiniz. Yani bölme işleminin sağlamasını da bu şekilde yapıyoruz diye düşünebilirsiniz. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalanla hesaplıyoruz. Bölme işleminde kalan bölenden küçük olmak zorunda. Aksi takdirde arkadaşlar bölme işlemini ya hatalı yaptınız ya da bölme işlemi henüz bitmemiş demektir. Yani ne diyoruz? Kalana baktınız, bölenden küçük olmak zorunda. Bunu söyleyelim. Çünkü bölme işlemi yaparken kalana, yani şu bölünene sürekli şunu soruyorsun değil mi? Bunun içinde şundan kaç tane var diyorsun. Şu kadar var diyorsun. İndiriyorsun. Kalan kısmından hala bunun içinde bu bölenden var mı diye soruyorsun. Var oldukça da bölüm kısmına işlemeye devam ediyorsun. Ta ki kalan bölenin içerisinde, yani kalan içerisinde bölenden hiç olmadığı zaman diyorsun ki bölme işlemi bitti. Peki eğer kalan bölümden de küçük ise, şimdi kalan bölenden küçük olmak zorunda ama bölümden küçük olmak zorunda değil. Ama oldu da bölümden de küçük. O zaman bölenle bölümün yer değiştirebilme özelliği oluyor. Zaten bölme algoritmasına bakarsanız, bu ilişkiye bakarsanız A eşittir bak B çarpı C olsa da C çarpı B olsa da bir şey değişmez diye düşünürsünüz. Değil mi? Ama tabii bu görüntüde değişiyor bir şeyler. Kalan ama bölenden küçük olmak zorunda zaten ama bölümden de küçük olduğu vakit sen artık C'yi buraya B'yi buraya yazabiliyormuşsun. Hadi şöyle küçük bir örnek yapalım. Yani bu kalan 10 olsun. Şimdi 10 kalanını veriyor. Burada kalan hem bölenden hem bölümden küçük gördüğünüz gibi. O zaman 11 12 yer değiştirebilecek değil mi? Bu arada sağlama yaparak biz bölünenin kaç olduğunu öğrenebiliriz. Hemen onu da öğrenelim. 12 çarpı 11 132, 10 daha 142 sayısını 12'ye bölsek bakın 11 bölüm oluşacak, 10 kalacak. Burada 11 12'nin yer değiştirme durumuna bakalım oluyor mu? 11'e böldüm. Bakalım 12 mi gelecek burası? 14 içerisinde 11 bir defa var. İndirdim. 32'nin içerisinde 11 iki defa var. 22 indirdim. Bak 10 kaldı.
Oldu değil mi? Kalanı, aynı kalanı verdi. 11 ile 12 yer değişmiş oldu. Burada da burası 12 olsun ama burası 9 olsun. Bölüneni bulalım. 9 çarpı 12 108. 10 daha 118 sayısı. Şimdi gelin 118'i 9'a bölelim. Bakalım burası 12 mi gelecek? 11'in içerisinde 9 bir defa var. 28'in içerisinde 9 bakın 3 defa var. 27 1. Bak kalan değişti. Bölüm değişmiş oldu. 12 buraya inecekti sözde ama 13 olarak inmiş oldu. Bu neden oldu? Çünkü kalan bölümden de küçük değildi. O yüzden bölenle bölüm yer değişemedi. Son olarak da kalanın 0 olması A'nın B'ye tam bölündüğü anlamına geliyor. Yani tam katıymış bölünen şu sayının diyebilirsiniz. 140'ı 2'ye böldünüz mesela 70. Kalan 0. Demek ki 142'nin tam katıdır gibi bir cümlede kurabilirsiniz. Örneklerimize başlayalım. 1745 sayısının 17 ile bölümden elde edilen bölüme kalan. Videonun başında demiştim ya geçmişi de hatırlayacağız diye. Bu soru onun için arkadaşlar. 1745'i 17'ye bölerim güzel güzel. Şimdi 17'nin içerisinde 17 bir defa var dedim. Çıkartma işlemini yaptım. Bakınız. 4'ü indirdim. Bölmenin devam etmesi lazım. Yani bunun içerisinde şu kaç defa var falan demem lazım ama yok değil mi? Aslında şunu da diyebiliriz. 4'ün içerisinde 17 kaç defa var? Hiç yok. Yani 0 defa var diyebiliriz. Bu da mantıklı. Ya da şöyle de cümle koyabiliriz. Yukarıdan indirdim ama bölme yapamadım. Bir daha indirmem gerektiği için 0 koydum da diyebiliriz. Ama asıl mantığı galiba ilk dediğim değil mi? Az önceki dediğim. 5'i indirdim şimdi. 45'in içerisinde 17 kaç defa var? 2 defa var. 34. Kalan 11. Bölmüşüm bitti mi? Bitti. Yukarıdan indirecek bir şey kalmadı. 11'in içerisinde 17 de yok. O zaman bölme işleminin bittiğine karar veriyoruz. Bölüm 102. Yani 1745 içerisinde 17 102 defa varmış. 102 tane 17 var. 11'de kalıyormuş. Bunu üzerine şu açıdan duruyorum. Şöyle bir soruyu bir saniye, mesela 1745 tane cevizimiz var. 17 kişiye dağıtacak olsak işte ne olur? 102'şer tane veririz ama 11 tanesi kalır gibi şeyler, bununla ilişkisi var değil mi? Sayın 9'lar. Peki yine bölme işlemi yapacağız. 12'nin içerisinde 12 bir defa var dedim. 12'yi indirdim. Şimdi 1'i indirdim. 1'i indirince olmadı bir şey. Aslında 1'in içerisinde 12 0 defa vardı diyebilirim. 2'yi indirdim. 12'nin içerisinde 12 bir defa var. 1 kere 12 12 dedim. Tamam. 1'i indirdim. Yine olmadı. Attım 0'ı, bir tane daha indirdim. 12'nin içerisinde 12 bir defa var dedim. Çıkartma işlemi yaptım. Bitti. Yani tam bölündü. Bak 0 kaldı. Tam bölündü.
Bir de ne oldu? Bölüm 10.101 geldi. Sen sıfır atmayı unutsan 111 falan bulmuş olacaksın orayı. Yani ne maksatla nasıl sıfır attığımızı umarım kavramışsınızdır. Şimdi soru tarzı biraz daha mesela bilinmeyen olsun. Yine bölme işlemi yapalım. Bilinmeyen olsun. Böyle bak A, B, C, A, B, C, B, C, A, B, C'ye böleceğim. Dedim ki A, B, C'nin içerisinde A, B, C bir defa var. Bir kere A, B, C dedim. İndirdim. A'yı indirdim. A'nın içerisinde A, B, C olamaz değil mi? 0. Bir daha indirdim. A, B'nin içerisinde A, B, C de olamaz. Bak bir 0 daha geldi. C'yi indirdim. Evet, A, B, C içerisinde A, B, C bir defa var dedim. Çıkarttım. Geldim B'yi indirdim. B'nin içerisinde A, B, C yok. C'yi indireyim o zaman dedim. BC'nin içerisinde ABC yok. Şimdi bak. Bölme işlemi bitti. İndirecek bir şey yok. BC'nin içerisinde ABC de yok. Yani BC ABC'den küçük. Yani kalan bölenden de küçük. Dedim ki bölme işlemi bitmiştir. Tamam. Bölüm 100.100. Kalan BC'dir. Bu kadar. Şimdi o bölmenin sağlaması dediğimiz A eşittir BC artı K vardı değil mi videonun başında? Onu kullanacağız. Basit bir soru. Bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. İşte bu işlem size bölünenin yani A'nın kaç olduğunu verir. 24 çarpı 5 120, 12 daha 132. 120 geldi. 12 daha 132 yaptı. Verilen bölme işlemine göre A'nın C türünden eşitini bulunuz demiş. Şimdi A'nın C türünden eşiti. Bir anda bir ortamda hava değişti. Biraz zorlaştı. A'nın C türünden. Şimdi öncelikle ben buradan ne yazabiliyorsam bir yazayım. Bölünen eşittir. Yani A eşittir. Bölen çarpı bölüm neydi? 4 değil mi burada? Yani 4B diyelim isterseniz. 4B, B4, 4B. 4B daha şık gözüküyor diye yazıyorum. 4B artı 5. Bunu yazdım. Buradan da ne yazabiliyorsam yazayım hadi. Yine bölünen, yani burada B bölünen 3 çarpı C artı 2. Peki bunu da yazdık. A'nın C türünden demek şu demek arkadaşlar. A yalnız kalacak bir tarafta. Eşiti C. Yani C A'yı anlatmak için çabalayacak. İşte benim 3 katımın 2 fazlasıdır. Benim yarımın 3 eksiğidir. Bir şey oluşması lazım. C A'yı anlatmaya çalışacak. O zaman ilk püf nokta şu. C A yalnız kalacak. Burada bak B diye bir şey var. Bu B geçiş için kullanılacak. Yani bu iki denklemi ilişkilendirmek için kullanacaksın B'yi. Nasıl ilişkilendirebilirim? B demek 3C artı 2 demek diyor bu. Mesela bak buradaki ifade de ne demek biliyor musun? B'nin C türünden eşiti aslında. Bak B'yi C anlatmış. Ama biz A'nın C türünden eşitini istiyoruz. B diyor 3C artı 2. Getir B'yi o zaman burada yerine yaz.
A eşittir 4 çarpı B yerine 3C artı 2 yazdım. Parantezle yazdım. Çünkü ben B'nin yerine yazıyorum. 4 ile B çarpılıyor. 4 ile B'nin eşiti çarpılacak. Parantez kullanmazsam 4 ile 3C çarpılır. 2 çarpılmamış olur. Parantez kullandım. Artı 5 var bir de. Bakın. A eşittir ne oldu? 12C artı bak 12C artı 8. 5 daha diyelim. Hadi 13. A neymiş arkadaşlar? 12C artı 13 demekmiş. Bak bu A'nın C türünden eşittir yani. A ve X doğal sayı olmak üzere A'yı 14'e bölüyor. Bölüm X, kalan X kare. Şimdi A'nın alabileceği en büyük değer demiş. Bir kere arkadaşlar A sayısı eşittir 14 çarpı X artı X kare dediğiniz zaman çok da şık olmayan bir görüntü elde ediyorsunuz. Burada başka ne yorumlanabilir? Kalanın bölenden küçük olması gerektiği bir bilgisi var. Bu işte bizde sınırlama getirmiş oluyor x'e. Yani x'e sen kafana göre bir sayı mesela x 10 olsun diyemezsin. X 10 olursa x kare 100 olur. 14'ten küçük olması lazım. Dolayısıyla birkaç ihtimal kalıyor x'e yazabileceğin ve buradan en büyük sonucu kim getiriyorsa, bak A'nın alacağı en büyük değer demiş. En büyük sonucu kim getiriyorsa cevabımız o olacak. X'e ne diyebiliriz? X karenin 14'ten küçük olması gerektiğini biliyoruz. X'e 1 diyebilirim. Ya 0 diyebilirim. 1 diyebilirim. 2, 2'nin karesi 4 çünkü 3'ü düşünüyorum. 9, 4 diyemem değil mi? 4'ün karesi 16, 14'ü geçer. O zaman x en fazla 3 olur. X'i en fazla yapmak, bölüneni en fazla yapmak demek olacak. Çünkü bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. X ne kadar büyürse A o kadar büyüyecek. X yerine 3 yazıyorum şimdi. A eşittir 14 çarpı 3 artı 3'ün karesi. 14 çarpı 3 ne yapıyor? 42. 9 daha 51 geldi. Bakın A sayısı en fazla ama en fazla 51'miş dedik. A ve K doğal sayı verilen bölme işleminde bölen ile bölüm yer değiştirebildiğine göre. Bak videonun başına vurguladık. Dedik ki bölenle bölüm yer değiştirebiliyorsa demek ki kalan bölümden de küçük. Yani 3K eksi 1 4K eksi 10'dan demek ki küçük. Zorunda olduğu bir şey var. 3K eksi 1'in 32'den küçük olma zorunluluğu var değil mi? 32 bölen bundan küçük olmak zorunda. Yer değiştirdiğine göre dedik bölümden de küçük olmak zorunda artık. Buradan K'ları yalnız bırakalım. K için bir aralık gelecek. Hatta A kaç olabilir değil de kaçtır dediğine göre demek ki K'nın alabileceği bir değer var diye düşünüyorum. Bakalım ama 3K'yı attım, 4K'dan çıkarttım. K geldi. Eksi 10 buraya artı 10 diye geçti. 1 çıkarttım 9. Ne diyor? K 9'dan büyük olacak diyor. Buraya bakalım. 3K 33. 3'e böldüm, K 11. Ne diyor? K 11'den küçük olacak diyor. Yani 9'dan büyük 11'den küçük olacak diyor. K'nın 10'dan başka bir şey olamayacağı açık. Ya burada bakın A ve K doğal sayı dediği için 9 ile 10 arasında tek bir doğal sayı var. O da 10. K yerine 10 yazdım. A kaçtır dedi. Şimdi K yerine 10 yazınca ne geliyor kalan? 30 eksi 1'den 29 geliyor burası. Bölüm ise 4 çarpı 10 40. 10 çıkar 30 geliyor burası. Şimdi çarpalım. 32 çarpı 30 diyeceğim değil mi? Üzerine 29 ekleyeceğim. A eşittir 32 çarpı 30 artı 29. Çarpıyorum 960. Doğru çarptık mı? Değil mi? 960. 29 üzerine ekleyeceğiz şimdi. 989 geldi A değeri arkadaşlar. Verilen bölme işlemine göre A'nın alabileceği en küçük değer demiş. Şimdi burada A'nın B ile ilişkili olduğunu görüyorum. B'nin C ile ilişkili olduğunu görüyorum. Ben burada C'ye verebileceğim en büyük değeri versem B çok büyür. B büyürse A büyür. Ancak biz A'nın büyük değil küçük değerini arıyoruz. O zaman biz burada C'ye en az kaç verebiliriz diye bakmamız lazım. C'ye en az verebildiğim sayıyı vereyim. Ben C'ye 0 da verebilirim değil mi? B2 olur o zaman. B2 koydum. 2 kere de 14. 2 daha 16. Çok hani A küçük çıktı ama arkadaşlar dikkat edin. B2 olabilir mi? Kalan 2. Bölen 2 olabilir mi? 2'den büyük olması gerekiyor. O zaman bu işten vazgeçtik. C'ye 1 diyerek devam edeceğim yoluma. 6 kere 1 6, 2 daha 8 geldi B sayısı. B'ye 8 dedim. 7 kere 8 56, 2 daha 58. Bu kadar. Verilen bölme işlemine göre A'nın 40 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi A'yı 40'a böleceğiz. Şimdi burada iki tane yöntem sunacağım. Birincisi tabii ki de bölme algoritmasıyla. A eşittir 10B artı 7 buradan yazdım. Buradan B eşittir 4C artı 3 yazdım. Buradaki B yerine B'nin eşitini yazınca bak 10 çarpı 4C artı 3 yazdım B'nin yerine artı 7. Buradan 40C artı 30 7 daha 37 oldu değil mi? Bak 40C artı 37. Ne hocam peki cevap? Niye yaptık bunu? Ne çıktı? Bakın arkadaşlar burada yazan ifade şu olmuyor mu? A'yı 40'a böldüm. Burası C, kalan 37. İşte bu kadar.
Yani 37'ymiş kalan. Peki ikinci yol nedir? Umarım daha kolaydır diyorsanız. Evet, çok çok daha kolay olacak sizin için. Biraz sevdiğiniz de bir yöntem, değer vereceğim. C'ye 0 versem diyeceğim. 4 kere 0 0, 3 ekle 3. B 3 oldu mu? Gel B'ye 3 yaz şimdi. 3 kere 10 30. 7 daha 37. A sayısı 37. 37'yi 40'a bölünce 37 kalır. Hocam bu benim aklıma yatmadı dediniz. Yani 37'yi 40'a bölmek filan. O zaman C'ye 1 verirsen bakalım 37 mi kalacak yine? C'ye 1 verdim. 1 kere 4 4 3 ekle B 7 geldi. B'ye hemen 7'yi yazdım. 10 çarpı 7 70. 7 daha ne geldi? A 77. Peki 77 sayısını bölüyorum 40'a. İçinde bir defa var. 40. Bakınız 37. İkinci yol tabii ki çok daha pratik bir yol. Devam edelim. 1A iki basamak bir sayıdır. 42 1A'ya bölüyor 3. Demek ki bak burada hemen şunu diyebilirsiniz değil mi? 42'nin içerisinde 1A kaç defa var? 3 defa var. O zaman A0 olabilir mi mesela? A0 olsa 10 olacak bu sayı. 42'nin içerisinde 10 kaç defa var? 4 defa var. Demek ki A0 olamaz. 1 olabilir mi? 42'nin içerisinde 11 kaç defa var? 3 defa var değil mi? 4 defa olması için bunun 44 ya da daha fazla bir sayı olması gerekiyordu. 3 defa var. O zaman A1 olabilir. Peki bu nereye kadar gidecek? Mesela A2'de olur mu? 12 3'e çarp 36. Evet. Bak 13 3'e çarp 39 oluyor. 14 3'e çarp 42 sınıra geldik değil mi? 15 olduğunda 42'nin içerisinde 15 2 defa var arkadaşlar değil mi? 3 defa olması için bunun 45 falan olması gerekiyordu ya da daha fazla olması gerekiyordu. O zaman biz A için diyoruz ki ya 1 ya 2 ya 3 ya 4'tür. Alabileceği değerler toplamı ise topladım 10 geldi. Neredeyse aynı soru, sadece şurada o zaman 3 demiştim. Bir de bunu şöyle yorumlayalım. Hani burası da bir başka bir sayı. 1, 2 artık kafana göre ne koyabilirsen koyacaksın. Bunu sağlatacaksın ama kaç farklı şekilde sağlatırsın? O zaman diyeceğiz ki B 1 olursa diyelim isterseniz. Bir defa 42'nin içerisinde 1A bir defa olabilir mi? A o zaman kaç olacak? Olamaz değil mi? A'ya ne dersen de mesela A'ya 9 bile desen 42'nin içerisinde 19 iki defa var. Demek ki B1 iken bu bölmenin sağlanması mümkün değil. Peki B2 olsun dedik. 2 defa olabiliyor değil mi? 9 koyduğumuzda gördük mesela. A 9 dedim. 19, 42'nin içerisinde 19 iki defa var. Olabilir. Peki 8 olur mu? 42'nin içerisinde 18 de iki defa var değil mi? 7, 6 az önceden de tecrübeliyiz değil mi?
4'e kadar geçecek diye düşünüyorum. Ama 4 olmayacak. 4 3 defa oluyor değil mi? 42'nin içerisinde 14 3 defa var. En son 5 geldi. Peki B eşittir 3 iken diyelim. 42'nin içerisinde 3 defa olacak. A o zaman kaç oluyor? Az önce bıraktığımız yerden devam edeceğiz değil mi? 4 iken zaten bir önceki sorunun cevabı olan yer burası. 3, 2, 1 gelmişti. Yani A 11 iken de 42'nin içerisinde 3 tane olacak. Peki B 4 olabilir mi? O da A galiba 0 iken değil mi? A 0 iken 10. 42'nin içerisinde 10 4 defa var. O zaman B 4 iken A 0 olur ve bu tek durumdur. B 5 olduğu zaman 42'nin içerisinde 5 tane olan iki basamaklı bir sayı yok. 42'nin içerisinde 5 tane olan ne var? Mesela 8 5 tane değil mi? 8, 7 bunlar aşağı doğru biraz daha inebiliriz. Hatta 7 de 6 tane yani. 8 oluyor sadece. Ama bu iki basamaklı bir A sayısı. Dolayısıyla sağlananlar bu kadar. Kaç farklı ikili var demişti. Bakın şurada yok. Buradan gelmedi. B2 iken bunlar olabilir. Yani B'nin yerine bir sayı geldiğinde A'nın yerine 1, 2, 3, 4, 5 sayı geliyor değil mi? Bak 5 tane. 3, B yerine 1 geldiği, bir tane sayı geldiği zaman A'nın yerine gelebilecek 4 alternatif var. 4 tane. B'nin yerine yine 4 geldiği zaman, yani bir sayı geldiğinde A'nın yerine gelen sayı sadece 0, yani bir sayı geliyor sonuçta diyorsun. Bir tane. Kaç farklı AB ikilisi vardır? 5, 4 daha 9, 1 daha 10 farklı AB ikilisi vardır. Güzel bir soruydu değil mi böyle olunca? Peki AB iki basamaklı bir doğal sayıdır. Sonunda 3 olan bir bölünen var. 24'e bölüyor. Bölüm kısmında da bir şeyler var. Kalan AB iki basamaklı sayısı. AB'nin alabilecek kaç farklı değer var? Çok basit. AB 24'ten küçük olacak. İki basamaklı dediğine göre de 10 ve 10'dan büyük. Yani 10, 11, 12, 24'e kadar 23 son sayı yani. Değil mi yani bu kadar. Bu kadar mı? Bu kadar derken de içim şöyle bir rahatsız oluyor. Ya burada 3'ü demesen de ben bu cümleleri kurardım. Yani burada 3'ü sen niye verdin? Çünkü şundan verdi. Diyor ki sen bölme işlemini yaptın. Buraya bir sayı geldi. Ne geldiyse geldi. Bölmede nasıl devam ediyor işler arkadaşlar? Buraya geleni yazıyorum. Bu böleni çarpıp bu kısımdan yazıp çıkartma işlemi yapıyorum. Bu tek sayı. Bak tek sayı. 24'te bunu çarptığın zaman her türlü buraya çift sayı gelir. Yani tekten aslında çift çıkartıyorum. Tekten çift çıkarsa tek kalır. Dolayısıyla AB 10, 12, 14 kalamaz. Mümkün değil. AB ne olabilir o zaman? 11, 13, yani 10 ile 24 aralığındaki o tek sayılar. 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23. İşte AB yerine gelebilecek değerler bunlar. Kaç tane demiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değer gelebilir.
Benzer bir soru bu sefer 25'e bölünüyor. Artık bir önceki sorudan biraz daha pratiğimiz var. Burada diyeceğim ki ben x'lere ne yazarsam yazayım 25 ile çarpınca ya sonu 0 olan ya da sonu 5 olan bir şey gelir. Yani 3 ile biten bir sayıdan 0 ile biten bir şey çıkartabilirim. Ya da 5 ile biten bir şey çıkartabilirim. Dolayısıyla kalan için ne diyebilirim? Ya birler basamağı 3 olan bir şey kalacak ya da hani 3'ten 5 çıkmaz ama 13'ten 5 çıkacak. Birler basamağı 8 olan bir şey kalacak. 25'ten de küçük olacak. 10 ve 10'dan da büyük olacak KL, yani 10'dan büyük olacak. 10 dahil olabilir. Bakıyorum ama birler basamağı 3 ya da 8. O zaman KL için 13 olabilir. 18 olabilir. 23 olabilir. 28 olamaz çünkü 25'i geçemem. 3 farklı değer gelir dedik. Bu sefer 3'e düştü. Evet, bir de problem tarzı bir soruyla dersimizi noktalayalım. Bir bölme işleminde bölünen 208 bölüm 18'dir dedi. Yani şöyle 208 dedi. Burası da 18'dir dedi. Kalan alabileceği en büyük değeri aldığına göre. Kalan alabileceği en büyük değeri nasıl alır? Yani bu çok az bir bilgi var ama en azından diyelim ki tamam. Mesela bu x'e bölünecek olsa bu sayı, kalan en fazla kaç olur bu x'ken? X eksi 1 olur. Soru bunu kastediyor. Tek bilinmeyen var ve ben 208 eşittir 18 çarpı x artı kalan diye bir şey yazabilirim. Kolaylıkla çözerim o zaman. Bakın 19x oldu burası. Eksi 1 de sola artı 1 diye geçti. 209 oldu. İki tarafı da 19'a böldüğüm zaman ne geliyor? X 11 geliyor değil mi? Tam da böleni sormuş. X'i yani 11 bulduk. Evet arkadaşlar, dersimizi burada noktalıyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Bölme işlemini en basitinden en karmaşığa doğru, tabii 9. sınıf kapsamını düşünerek en karmaşığa doğru çıkartmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Dersimiz bölünebilme kurallarıyla devam edecek. Görüşmek üzere.